Rusya-Ukrayna savaşı hız kesmeden devam ederken savaş batıya doğru kaymaya devam ediyor. Batıda bulunan Avrupa büyük bir krizle karşı karşıya. NATO tarihinin en büyük hava tatbikatı Air Defender 23 yapıldı. Ama Rusya buna fena sinirlendi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova, Rusya'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne tehdit oluşturmaya yönelik hiçbir girişim karşılıksız kalmayacaktır dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Sözcü Zaharova'nın 25 ülkeden 250 uçak ve 10.000 personelin katılımıyla Almanya'nın liderliğinde Avrupa hava sahasında gerçekleşen NATO tarihinin en büyük hava tatbikatı Air Defender 23'e yönelik açıklamasını paylaştı. Zaharova, NATO'nun Air Defender 23 tatbikatının ölçeği, Washington ve müttefiklerinin benzer güce sahip bir rakiple çarpışmak için planlar yaptıklarını gösteriyor. Rusya'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne tehdit oluşturmaya yönelik hiçbir girişim karşılıksız kalmayacaktır ifadelerini kullandı. Air Defender 2023 tatbikatı Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından sonra gündeme gelmiş olsa da aslında 2018'den beri planlanan bir askeri manevraydı. Rusya'nın 2014'te Kırım'ı yasa dışı ilhakından sonra NATO'nun askeri planlamaları kapsamında planlanan tatbikat, doğudan gelebilecek olası bir saldırı senaryosunda hazırlık seviyesini ölçmeyi ve geliştirmeyi, buna ilave olarak müttefiklerin karşılıklı operasyonel işbirliğini geliştirmeyi hedefliyordu. Alman Hava Kuvvetleri Komutanı Ingo Gerhartz da Alman basınına yaptığı açıklamada tatbikatın çok hızlı mukabele edebileceklerini gösteren bir işaret olduğunu belirterek bir saldırı durumunda müttefiklerin NATO topraklarını birlikte savunmaya hazır olduğunu söyledi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ise bu hafta içinde Air Defender 2023'e ev sahipliği yapan Almanya'yı ziyaretinde tatbikatın ittifak topraklarının her karışını savunmaya hazır olduğunu gösteren açık bir mesaj olduğunu vurgulamıştı. Stoltenberg, bunu bir çatışmayı kışkırtmak için değil, bir çatışmayı önlemek için yapıyoruz. Herhangi bir potansiyel düşman, NATO'nun bir bütün olarak orada olduğunu ve hava gücüyle hızlı bir şekilde takviye edebileceğini bildiği sürece hiçbir saldırı olmayacaktır Demişti. Air Defender 2023 tatbikatına ev sahibi Almanya'nın yanı sıra NATO üyesi ülkeler Amerika, Türkiye, Belçika, Bulgaristan, Hırvatistan, Çekya, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İtalya, Letonya, Litvanya, Hollanda, Norveç, Polonya, Romanya, Slovenya, İspanya ve İngiltere katıldı. İsveç ve Japonya'da NATO ortağı ülkeler olarak tatbikatta yer aldı. Almanya'nın ev sahipliğinde yapılan ve yarın sona erecek Air Defender 2023 adlı intikalli hava tatbikatına aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 25 ülkeden 250 uçak ve 10 binden fazla hava aracı katıldı. Türk Hava Kuvvetleri'nin 3 F-16 uçağının yer aldığı tatbikattaki NATO üyesi olmayan iki ülke İsveç ve Japonya oldu. Almanya ve Kuzey Denizi hava sahasındaki tatbikat için sadece Amerika'dan yaklaşık 110 uçak Almanya'ya geldi. Amerikan uçakları ülkenin 35 farklı eyaletinden havalandı. Bu uçaklar 380 tondan fazla askeri malzemeyi Avrupa'ya getirdi. Atlas Okyanusu'nu aşarak Almanya'daki üslere inen uçaklara NATO ülkelerinden 80, uluslararası ortaklardansa 60 uçak dahil oldu. Hava manevraları sırasında uçaklar 1200'den fazla sorti yaptı. Görev alan hava unsurları arasında savaş uçaklarının yanı sıra nakliye uçakları, keşif ve gözetleme uçakları, helikopterler gibi birçok unsur bulunurken F-35, Eurofighter, F-18, F-16, A-10, Gripen gibi jetler çeşitli görevler icra etti. Uçakların konuşlandırıldığı ana üslerden biri Hannover kenti yakınlarındaki Wunstorf Hava Üssü'ydü. NATO'nun düzenlediği ve aralarında Anadolu Ajansı'nın da bulunduğu az sayıdaki uluslararası medya kuruluşu temsilcisinin davet edildiği medya turunda tatbikat için üste yürütülen faaliyetler hakkında bilgilendirme yapıldı. Askeri yetkililerin verdiği bilgiye göre Wunstorf'ta çoğunlukla lojistik operasyonlar için nakliye ve yakıt ikmal uçakları konuşlandırıldı. Lojistik merkezi olarak belirlenen üsteki uçaklar günde yaklaşık 15 uçuş yaptı. Wunstorf'taki üste Air Defender 2023 tatbikatı boyunca A400M, C-70, C-130 nakliye uçakları gibi yaklaşık 50 uçak bulunduruldu. Tatbikatta yaklaşık 500'ü Amerikalı, bir kısmı Rumen ve Macar olmak üzere 2200 personel görev yaptı. Tatbikat genelinde görev alan Amerikalı personelin sayısı ise 2000'i geçiyor. Almanya'nın kuzeyindeki Schleswig ve güneyindeki Hohn adlı ana üslerin ortasında yer alan lojistik merkezi Wunstorf'ta aynı zamanda sadece bu tatbikat için çok büyük bir yakıt deposu oluşturuldu. Burada bulunan her biri 300 bin litre kapasiteli 8 tankta toplam 2,4 milyon litre uçak yakıtı depolandı. Tatbikattan sonra kaldırılacak depo için 2 kilometre uzunluğunda boru hattı döşendi. Üste ayrıca 1,8 milyon litre kapasiteli kalıcı yakıt deposu bulunuyor. Wunstorf'taki üs, NATO uçaklarının havada yakıt ikmali için de kullanıldı. Buradan kalkan A-400M tanker uçağından Alman Hava Kuvvetleri'ne ait Tornado tipi savaş uçaklarına yakıt ikmali yapıldı. Anadolu Ajansı'nın görüntülediği havada yakıt ikmali sırasında iki Tornado uçağı sırayla tanker uçağa yanaştı. Tanker uçaktan uzatılan hortum Tornado'ya kenetlendi. Bu sayede savaş uçağının yakıt tankına ikmal yaptı. Binlerce metre yükseklikteki ikmal birkaç dakika içinde tamamlandı. Wunstorf Üs Komutanı Albay Christian Jahn, tatbikatta üstün bir lojistik merkezi olarak kullanıldığını, Amerika'daki 10 farklı eyaletten gelen uçaklarla bir Romanya uçağına ev sahipliği yaptıklarını söyledi. Müttefiklerle işbirliğinden duydukları memnuniyeti dile getiren Alman Hava Kuvvetleri Subayı Albay Jahn, Avrupa'nın ortasında neredeyse mükemmel bir tatbikat icra ettiklerini belirtti. Tatbikatın iki amacını, müttefikler arasındaki işbirliğini geliştirmek ve Almanya'nın Avrupa'da bir lojistik merkezi olarak kullanılmasını sağlamak şeklinde özetleyen Jahn, amaçlarına ulaştıklarını ifade etti. Jahn, bu bir hava savunma tatbikatıydı. Amaç aynı zamanda Avrupa hava sahasını savunabildiğimizi göstermekti. Tabii ki hava savunması birilerine karşı yapılır. Buradaki senaryo 5. maddenin uygulanmasıydı. Yani senaryomuz birilerinin Avrupa'ya yönelik saldırganlığına karşı müttefikler ve ortaklarla birlikte hava sahasını savunmaktı, diye konuştu. NATO'nun 5. maddesi herhangi bir müttefik ülkeye yapılan saldırının tüm müttefiklere yapılmış sayılmasını, NATO ülkelerinin bireysel veya diğerleriyle birlikte saldırıya karşılık verebileceğini öngörüyor.